İyi akşamlar. E, T R G O'ydu ama Doğuş Otomotiv açık kalmış. Şunu bir düzelteyim. Evet, T R G O günlük grafik. E, yirmi iki Ekim'di galiba, bir videosunu tekrar yapmıştım. Tekrar. Şimdi bunu her video açışında söylüyorum. Tekrar söyleyeyim. Bunun bir alanı var. Yani üç liraya yaklaşınca pek piyasa razı olmuyor T R G O'da düşüğüne. üç liradan daha aşağı ya da üç lira civarlarında fiyatlar ne zaman gelse bir yukarı zıplıyor şöyle. Tekrar üç seksenler, dörtler, bazen geçiyor, dört yirmiyi gördük. Ee, yani böyle bir dalgası var. Bayağıdır da bu uzun sürdü. Yani şurada ilk pandemi çıkışından sonra gördüğünüz gibi bakın şuradan beri biraz şu kısım haliyle e, çok da aslında para kazan, yani kısa vadeci için kötü bir grafik değil. Hani sarkıyor. E, düzeltmeler öyle yüksek geliyor ki o kısımda da. Tekrar alımlar e, yani yüzdesi olarak baktığınız zaman bakın üç yirmilerden değil mi? üç doksan, üç otuzlardan üç doksan dört, hatta üç doksan altı, dört liraya doğru. Hani böyle bir e, hareketi var ve bu hareket devam ediyor. Yani en son e, videoyu yaptığımda tekrar yaklaşmıştı üç otuzlar. E, o videoda da söylemiştim. Yani tekrar piyasa e, burası ucuz dedi, yukarı götürdü. Trade eden için e, güzel bir aslında şey e, grafik. Tabii cesaret meselesi. Onu da söyleyeyim. Yani trader tecrübeli olan cesur olur bazı yerlerde. Kademeli alımlarına başlar falan filan, kendini korur tabii biraz nakitte kalarak. Genelde öyle yapılır. Öyle körlemesine bütün parasıyla da tabii kimse almaz o bölgelerde. Onu da söyleyeyim. Ee, yukarı doğru bir akım devam etmeye çalışıyor ama biraz böyle satış yedi. Yani e, geldiği nokta tekrar direnç dört yirmi iki. Ben burada dört kırk direncini çok öncelerde işaretlemiştim. dört ve dört kırk olarak. O aralık aslında çok geniş bir aralık ama senet çok hızlı bir senet. Yani geldiği zaman her yerine çarpabiliyor bu aralıkta. Oralardan da satış yiyor. Yine benzer bir tepe. E, dört yirmi beşe bakın. Bu ikili tepe gibi de olmuş biraz burada ama e, tam şöyle bir hacimlere bakayım da. Yani biraz da ikili tepeye benzemiş. dört yirmi e, teması oradan patır kütür hızlıca satış yedi. E, bugün de üç seksen beşte kapatmışız. Yani biraz yani sorunlu da demek istemiyorum ama yani yirmi ortalamasını falan iki gündür ikinci kez aşağı kırıyor. dört son dört seansın ikisinde yirmi ortalamanın altına fiyatlamış. Bir türlü de oradan bir e, yukarı momentum yakalayamıyor gördüğüm kadarıyla. Tabii üç yetmiş dört takip edilebilir. <clears throat> Yani bu elli ortalamadır. üç yetmiş dört elli ortalama takip edilebilir veya üç elli dokuz üç altmışa kadar da e, artık o insanın risk algısına bağlı bir şey beklenebilir. Şurada bir Golden Cross oluşmuş e, T R G O'da. Normalde aslında olumlu olarak adlederiz ama Golden Cross'ları orta uzun vadeciler için elli iki yüz Golden Cross'tur. Yani cross'udur. E, bu şey için önemlidir. Daha çok orta uzun vadeciler için bir gösterge oluyor ama öyle çok e, hani anında etkili olan da bir şey olmuyor ama gene de iyidir tabii bu cross'un oluşması. Eğer tekrar dibe doğru bir hareket görülürse Ya şöyle açıkçası hani ben olsam diye söyleyeyim bunu. <clears throat> Bir tavsiye anlamında söylemiyorum ama şu üç yirmiler, üç kırklar, üç otuzlar delinmeden ya da üç diye bile sö- söyleyebilirim bunu aslında. Hani şu grafiğe dayanarak konuşuyorum tabii. Hani delinip de daha al dip fiyatlara falan gitmeden, kalıcı olmadan orada öyle çok korkacak bir şey olmuyor burada. Yani trade edildiği alan, onu anlatmaya çalışıyorum. üç aşağı beş yukarı belli bir alan. Majör yükseliş yani dört kırklar falan geçilecek ki yani burada majör bir şeyden bahsedelim. Yeni bir hedef var diyelim. E, yeni bir zirve denemesi mi var acaba falan diye düşünelim ki daha önce biliyorsunuz burada beş elli miydi burası? beş kırk dört, beş kırk beşe kadar bir tepe yapmıştı. <clears throat> Pandemiden hemen sonra. Yani o dört kırklar geçilmedikten sonra da yükseliyor da diyemiyoruz. Minör olarak. Yani bütün hareketler minör. E, minör düşüşler, minör yükselişler e, olarak şekilleniyor gördüğünüz gibi T R G O'da. Şurada çok yoğun. Zaten çok net gözüküyor bakın. Şuralarda her sarkmasında e, duruma göre artık mesela üç kırklar çalışmış, üç otuz çalışmış, üç on çalışmış. Bir tane şurada tabii bütün Borsa İstanbul yıkılıp gittiğinde bir iki seksen altımız var. Tek o. Orada e, en düşük dibi. Şurada tekrar üç otuz. İşte anlatmaya çalıştığım şey bu. Ya bir hacim de devam ediyor. Bu bunun bir piyasası var ya. Bir e, tutunuyor yani, bir alıp satanı var bu. O kadar sığlaşmıyor T R G O. Yani şeyde e, M A C D'de iki üç gün önce bir sat vermiş. R S I'ye bakıyoruz. O da ortalamasının altına girmiş elli puanda. R S I ile M A C D çok e, iyi bir durumda değil açıkçası. Bunların dışında da özel ve önemli bir şey yok T R G O için. Bant belli. Herkese iyi akşamlar.